Muğla Valisi Mustafa Hakan Güvençer Başkanlığında Muğla İli Orman Yangınları ile Mücadele Komisyonu toplandı. Vali Güvençer toplantıda yaptığı açılış konuşmasında hem bakanlığımız hem de Orman Bölge Müdürlüğümüz geçmişe nazaran orman yangınlarına müdahale konusunda daha başarılı. Yapılması gereken kurumlar arası eşgüdümün sağlanması. Dilerim ciddi bir yangın yaşamayız dedi. Orman Bölge Müdürü Ali Yıldırım da Muğla'nın orman varlığı, yangınlarla mücadele etme konusunda yapılan çalışmalar, ekipman ve insan kaynağı hakkında komisyonda sunum yaptı. Toplantıda yapılan görüşme sonucunda alınan kararlara gelince, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan uyarı doğrultusunda önümüzdeki yüksek riskli altı gün içinde orman yangınlarıyla mücadele konusunda en yüksek seviyede tedbir alınacak. Gıda, Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü ekiplerince tarım alanlarında ateş yakılmaması için gerekli önlemlerin alınması sağlanacak. Meydana gelen orman yangınlarının yerleşim alanlarını tehdit ettiği durumlarda jandarma ve İl Afet Acil Durum Müdürlüğü ekipleri tarafından yerleşim alanlarının boşaltılması, can ve mal güvenliğinin temin edilmesi sağlanacak. İdarece tescillenmiş olan orman içi dinlenme yerleri haricinde piknik yapılmasının önlenmesi, idarece izin verilen piknik yerlerinde ulaşım yollarının yangınla mücadele araçlarının her zaman geçişini sağlayacak şekilde açık tutulması ve uygunsuz araç parkına izin verilmemesi için gerekli önlemlerin alınması sağlanacak. Orman yangınları açısından kritik olan dönemde turizm potansiyeli yüksek olan Marmaris, Datça, Bodrum, Milas, Ula, Köyceğiz, Dalaman ve Fethiye hudutlarında Orman İşletme Müdürlüklerince belirlenen kritik güzergahlarda jandarma ve emniyet birimleri tarafından devriye gezilecek.